Sen kimle görüştün mü?
Ben Kangal'dan arıyorum seni canım. Seninle tanışmak istiyorum.
Sen kimsin?
Ben mi?
He.
Ben bir insanım.
Kim açtırdı sana bu telefonu, kim verdi?
Senin telefonun bende vardı.
Sen kimsin, ben seni tanımıyorum.
Tanışalım canım. Değil mi?
Yanındaki bu çocuğu kim, kiminle dalga geçiyorsunuz siz?
<laughs> Yok yok, onlara ne kurban.
Ben şimdi bu telefon numarasına gidip savcılığa veririm, ağzınızı sıçtırırım ben.
Alo Nuray.
He.
Dalga geçmiyorlar gerçekten yani bunlar. Bir tanışalım, arkadaş olalım seninle. Biraz çıkak.
Ya kim verdi numarayı adam?
<laughs> Ya ben senin telefonun sen verdin ya bana.
Sonu neydi, 26. Kapat.
Kapa, abo kalbimi kırıyorum bak.
Baba kalbin içine sıçarım sana, kapat telefonu. Değil mi? Kapat telefonu.
Yok. Gönlüm etmezsen kapatmam. Hem Nuray. <laughs> Nuray. Bak canım benim. <laughs> Davet et gelin canım. Seni memnun ederim ha. Nuray Hanım.
Efendim, efendim.
O, la sen kimsin la?
Ya, Nuray'ın kocası. Nuray'ın kocası Nuray.
Oğlum işiniz küçük yok.
Peki.
Şerefin namına koyayım.
Lan
ben Nuray'ın kocası.
Şerefin.
Alo.
Canım.
Alo.
Ben Nuray'ın kocasıdır.
Ben Nuray'ın kocası. Beğendin mi lan karıyı?
La siktir, elbe beğendim pezevenk.
Göndereyim mi sana?
Elbe la.
Ne yapacaksın?
Ne diyorsan veririm la.
Alo.
He.
Göndereyim mi lan?
Elbe hem de nasıl gönder tabi, göndermedik etme.
Sen de kendi karını göndereceksin.
E, anan avradını sikeyim, o benim karım tamam. Sen elinkini gönder. Sen
Ben amına kodumunu, ben de benimkini gönderiyorum ya.
<laughs> Seninki miydi o?
Kocasıyım diyorum.
Ulan seninki o kocanın amına koy.
Gözlerin geçmişini sikeyim ben.
Avradınız.
Alo.
Tabii.
Hakikat beğendin mi lan?
Bak, elde beğendim lan.
Kalkmıyormuş diyorlar seninki.
Nasıl gel de bir gör bakayım.
Kaç santim var lan?
He? İki tutamla, iki tutamla.
Kaç santim? İki tutam ne oluyor lan? Bana ölçü söyle.
Ağzıyla iki tane tutar tamam o kadar.
Götüne sok.
Bak ya kiman soğanı çok kalın lan.
Peki soğan.
Vallahi. <laughs> Çorum soğanı daha kalın.
<laughs> Şerefinizle oynayın hepinizin de.
Fikri.
He canım.
Neredesin? Dükkanda mı?
He lan.
Fikri.
He.
Hemen bir dakika sonra arıyorum seni, bir Türkmenistan'daki bir şeye, santrale aktarıyorum.
Tamam tamam.
Tamam.